Kampanyamızı uzatıyoruz. Sabah saat ondan öğlen on ikiye Türk Telekom'la günde tam iki saat bedava. Hadi siz de sıfır sekiz yüz üç yüz on dört sıfır bir sıfır biri ücretsiz arayın. Şubat sonuna kadar Türkiye'nin her yeriyle bedava konuşun.
Mobilyada moda. Alpe Moda. Yedi farklı meyve, yedi farklı renk. Sırada ne var bilmende fayda var. Mentos Rainbow. Koyu renk halkalar. Onlara yeterince katlandım. A New Reversalist göz çevresi bakım sistemi. Avon'dan bir ilk daha. İlk bölüm göz altını anında aydınlatır. İkinci bölüm koyu renk halkaların görünümünü haftalar içerisinde azaltır. Göz çevrem şimdi daha parlak ve canlı görünüyor. Bunu Reversalist'e borçluyum. Reversalist sadece Avon'da. Şimdi siz de sahip olabilirsiniz. Avon'la güzellik evinizde. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın. Boş kozmetik ürün kutularını götürüyorum. Doğal Dermokil ürünlerini beş lira daha ucuza alıyorum. Ama atıyorsun. Ay hiç atar mıyım?
Dermokil, kilden gelen güzellik.
Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Efsanelerin fenomen programı Portreler, bu hafta Türk müzik dünyasının en önemli ismine Barış Manço'ya ölümünün on ikinci yılında ev sahipliği yapıyor.
Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Oğulları Batıkan ve Doğukan'dan yıllar sonra gelen çok konuşulacak itiraflar.
Korkuyorduk aslında. Hani bir söz söylemesine bile gerek yoktu. Bir kızgın bakışı vardı. O, o yetiyordu mesela.
Duymak istiyorum, görmek istiyorum ama orada başka çocuklar var, onlarla ilgileniyor. Tavır takınıp bu programı izlemezdim.
Gerçekler yıllar sonra ortaya çıkıyor. Ölümü ve peşinde yaşanan olaylar portrelerde ortaya çıkıyor.
Şunu kullanıyordu, yanında şunlar vardı, şöyle böyle. Ben çok dürüstane söylüyorum. Ben yirmi yılımı verdim. Attığı adımı biliyorum Barış Manço.
Ekranların fenomen programı Portreler bu akşam saat yirmi iki kırkta Sine beşte.
Biraz daha sabret güzelim.